Şu anda girişinde bulunduğumuz Mısır Apartmanı'nın yapımına bundan yüz on bir yıl önce başlandı. Apartmanın ismi Mısır Apartmanı'dır. Çünkü yaptıran kişi Mehmet Akif'in yakın arkadaşı Mısırlı Hidiv Abbas Halim Paşa'dır. Ermeni mimar Hovsep Arnavuzyan tarafından tasarlanan binanın inşaatı ise beş sene içinde, yani bin dokuz yüz on yılında tamamlandı. Zamanında birçok şahsiyetin evi olmuş bu yapının hangi ünlü şahsiyetlerin hangi anılarına şahit olduğunu apartmanın biraz daha içine girince öğreneceğiz. Lokasyon açısından İstiklal Caddesi'nin gözbebeği diyebileceğimiz yapının bir diğer ilginç özelliği ise İsrail İstihbarat Örgütü Mossad'ın burada kurulmuş olmasıdır. Mustafa Kemal Atatürk'ün dişçisi Sami Günzberg'in de burada yaşamış olması dolayısıyla Atatürk'e pek çok zaman bu apartmanın konuklarından birisi olmuştur. Ayrıca ünlü edebiyatçılarımızdan Mithat Cemal Kuntay'ın da bir zamanlar yuvasıydı bu bina.
İşte bu fotoğrafta da görebileceğiniz üzere Cenap Şehabettin, Abdülhamit Tarhan, Süleyman Nazif, Mehmet Akif Ersoy ve Sami Paşazade Sezai bin dokuz yüz yirmi dört yılında arkadaşları Mithat Cemal'in Mısır apartmanındaki evinde bir araya gelmişlerdir. Anlayacağınız içinde bulunduğumuz bir bina çok fazla ünlü şahsiyet ile tanışma şerefine nail oldu. Ama biz bugün aralarından birisinin bu apartmanla olan ilişkisinin üzerinde duracağız. Mehmet Akif Ersoy.
İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif Ersoy, görevi gereği on yıl kaldığı Mısır'dan on altı Haziran bin dokuz yüz otuz altıda Türkiye'ye döndüğünde apartmanın ev sahiplerinden birisi olan Mithat Cemal Kuntay onu Mısır apartmanına yerleşmesi için ikna etti. Bugünlerde siroz teşhisi de konulan Mehmet Akif Ersoy'un ömrünün son günleri işte bu dairede geçti. Haziran ayını ve Temmuz ayını bu apartmanda geçirdikten sonra Halim Paşa'nın Alemdağı'ndaki çiftliğine gitti. Ağustos, Eylül aylarını orada geçirdikten sonra Mısır apartmanına döndüğünde ise ölüm ona hiç olmadığı kadar yaklaşmış durumdaydı.
İstiklal şairinin en usta kalemlerden birinin vefat ettiği dairedeyiz. Az önce de dediğimiz gibi Mehmet Akif son günlerinde Mısır apartmanına geri dönmüştü. Takvimler yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz altıyı gösterirken Mehmet Akif son kez gözlerini yumdu bu odada. Bir daha açılmamak üzere. Rivayet odur ki altmış üç yaşında ölümün yaklaştığını anladığı son günlerinde dostlarına "Çok seviniyorum, peygamberimin yaşında öleceğim" demiştir. Kim bilir bu duvarlar, bu koridorlar hangi anılara şahit oldu. on iki Mart iki bin yirmi bir tarihinde, yani İstiklal Marşı'nın kabulünün yüzüncü yüzüncü yılında Kültür Bakanlığı tarafından ziyarete açılan Mısır Apartmanı'ndaki Mehmet Akif Evi, İstanbul'un ve Beyoğlu'nun muhakkak görülmesi gereken mekanlarından biri.